Yaz kurslarımız yaklaşık bir ay öncesinden biz başlattık. Şu an devam ediyor aktif bir şekilde. Çok yoğun bir talep var. Şu an ortalama 600 öğrenciye biz burada ders veriyoruz. 6 tane hocamız çalışıyor. 4 kadın hocamız, 2 de erkek hocamız. Ekstra 2 de can kurtaranımız var. Gün içerisinde 4 hocamız aktif bir şekilde çalışıyor. Günde 4 hoca çalışıyor. Bir de can kurtaran veriyoruz yanlarına. Çocukların güvenliğini sağlamak için. Hocalarımız çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Günlük sabah 9'da derslerimiz başlıyor. Akşam 5'e kadar devam ediyor. Kurslarımız haftanın 6 günü, günde 4 grup alıyoruz. Sabah 2 ders, öğleden sonra 2 ders şeklinde. Her grubumuz 30-40 arası öğrenci sayısında değişiyor. Biz antrenör arkadaşlarımızla beraber bu eğitimlere devam ediyoruz. Amacımız öğrencilerin iyi bir şekilde yüzmeyi öğrenmesi. Yaş gruplarımız 7 yaşından başlıyor bizim kurslarımız. 18 yaşına kadar devam ediyor. Kurslarda öğrenciler var 7-18 yaş arası. İlkokul, ortaokul, lise kademesi olarak alıyoruz öğrencilerimizi. Öğrenci şu anlık bizim temel amacımız çocukları daha çok suyla, havuzla tanıştırmak, yüzmeyle tanıştırmak, temel bilgileri vermek, en temelde yüzmeyi öğretmek. Yaz kurslarından sonra bizim kurslarımız zaten devam ediyor. Tabii özel şekilde devam ediyor, profesyonel devam ediyor. Bunu artık sporculara döndürüyoruz. İyi olan, devam eden öğrencilerimizi. Yani her öğrenciyi almaya çalışıyoruz. Hiç kimseyi mağdur etmemek adına başvuru yapan tüm velilerimizi, öğrencilerini aldık. Onları başlattık. Süreç içerisinde daha başvuru yapan velilerimiz var, gelen öğrenciler var. Bu sayımız yaz boyunca yani 1000'i aşkın olabilir. Çok fazla talep olunca kimse mağdur olmasın, öğrencilerimiz, tüm öğrencilerimiz havuzda tanışsın diye biz herkesi almaya çalışıyoruz. Havuzumuz aslında biraz yeni, yaklaşık bir 4-5 yıllık havuzumuz açıldı. Öğrenciler çok heyecanlı, çok istekli ama velilerimiz onlar öğrencilerden çok daha fazla istekli. Çünkü önceden böyle imkanlar hiç yoktu. Gençlik Spor Bakanlığımız bu havuz açtıktan sonra halkın da bundan haberi olduktan sonra çok fazla talep olmaya başladı. Çok fazla isteyen öğrenciler oluyor. Halk da çok istiyor yüzmeyi öğrenip burada gelip ders görmeyi. Ama şu anda koşullarımız biraz şu şekilde kısıtlı. Çok fazla öğrenci talebi olduğu için havuzu çok kullanıyoruz. Halk seanslarını daha açamadık. Sadece öğrencilere şu an ders veriyoruz. Çok fazla öğrenci var, çok fazla isteyen yine velilerimiz, halk var. Burada da bu şekilde tek havuzda yürütmek elimizden geldiği kadar yürütüyoruz. Ama kısıtlı sonuç olarak imkanlarımız. Daha çok havuz olursa daha çok talep de olur. Hem daha çok kişiye hizmet edebiliriz, hem daha çok insanımız yüzmeyle buluşur. Yüzmede biz vücudun tüm kaslarını kullanıyoruz. Özellikle belde oluşan sorunlar, sıkıntılar yüzmeyle giderilebilir, halledilebilir. Bunu sağlık açısından da doktorlar çok fazla öneriyor yüzmeyi. Özellikle vücut postürünün düzgün bir şekilde olması, yüzmenin bunda çok etkisi var, bunu düzeltiyor. Birçok velimiz öğrencileri zaten sağlık açısından derse getiriyor. Doktor talebi, doktor isteği olduğu için. İnsan çok Dinç edebiliyor. Haftanın belli günü, belli saati öğrenci burada hazır oluyor, derse giriyor. Hocaların verdiği tüm direktiflere uyarak hem derse giriyor hem de hayatını artık bundan sonra belli bir düzene sokuyor.